Hayırdır Esat? Kavga etmişsiniz Gülben'le.
Önemli bir şey değil. Biz hallederiz. Sağ ol.
Halledememişsiniz ki Gülben bizde.
Han. Bak bu kaçıncı böyle bilmiyorum ama bilip bilmeden gelip hesap sorman hoşuma gitmiyor.
Anlat o zaman bilelim biz de.
Anlatmak istemiyorsam ne olacak?
Esat, o senin karın olabilir ama benim de ablam. Onun için endişelenmem çok doğal. Üstelik kız hamile.
Ya hamile mi gerçekten? Sağ ol ya. İyi ki söyledin.
Ne oluyor sana ya? Ne bu tavırlar? Gülben'e de böyle davranıyorsan kız kaçar tabii. Bak sadece onu değil, bebeği de düşünmek zorundasın.
Bunu bana söylemeyeceksin. Ablana söyleyeceksin.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Gülben'in de bebeğin de sağlığı için çırpınan benim. Ama onların iyiliğini düşünüyorum diye suçlanan da benim.
Ah, geldin mi? Ben de seni bekliyordum. Ben hemen bir kahve yapayım da oturup kadın kadına bir kahve içelim seninle.
Yok anne, kusura bakma ben birkaç parça kıyafet alıp yukarı çıkacağım. Ablam bekliyor da.
Kıyafet mi? Ne yapacaksın kıyafeti Gülben?
Yani ben bir süre yukarıda kalacağım. Ama yok yani endişelenecek bir şey yok. Sen sakın canını sıkma. Üzülme olur mu?
Peki ne oldu? İş nasıl bu hale geldi? Onu söyle bari.
Anne ben bir süre bunu hiç düşünmek istemiyorum. Olur mu? Yani anlayışın için çok teşekkür ederim. Ne olur.
Anladın mı şimdi? Yani sence ben mi abartıyorum ya? Yerimde olsan sen ne yapardın abi?
Ben senin yerinde olsam ailesiyle bu kadar içli dışlı olmasına bile izin vermezdim. Neyse ki sen benim gibi değilsin. Sen anlayışlısın. Halden anlayan birisin Esat. Gülben'e gözün gibi bakıyorsun gerçekten. Haklısın ama ona biraz daha anlayış göster. Ablamdan kopamaz o. İkimiz de kopamayız. O bizim koruma kalkanımız. Sığınağımız o bizim.
Ya kopsun diyen mi var? Öyle bir şey kim istiyor ki? Ama doktor stresten, üzüntüden uzak durması gerektiğini söyledi. Elini vicdanına koyan. O evde böyle bir şey mümkün mü?
Ben onu rahat ettiririm, merak etme. Gerilmesine izin vermem.
Eyvallah.
Pardon ya, Ceylan arıyor.
Tamam, tamam.
Efendim Ceylan?
Heh canım, hatırlatmak için aradım. Saat 3'te randevumuz. İstersen çık trafiğe kalmadan olur mu?
Ben de tam seni arayacaktım.
Ne oldu?
Sorma ya. Esat'la Gülben çok kötü kavga etmiş. Şimdi biz de Esat'la bu konuyu konuşuyorduk. Çocuk çok üzgün. Mesele uzayacak gibi. Sen istersen ertele randevuyu.
Hay Allah. Kötü mü peki Esat?
Çok. Durum kritik anlayacağın.
Üzüldüm.
Sorma. Denk geldi işte böyle. Neyse. Şöyle kızgınlıkları bir bitsin. Şöyle bir sinirleri yatışsın. Barışırlar herhalde.
Anladım. Benim yapabileceğim bir şey var mı Han? Yani Gülben'i falan arayayım mı?
Yok. Sen şimdi gidip bana söyleme. O da gelip bana diyecek neden söyledin diye. Mesele gereksiz büyümesin.
Anladım canım, anladım. Tamam. Esat'a söyle canını çok sıkmasın, olur mu?
Tamam söylerim. Kusura bakma olur mu?
Yok canım, yani senlik bir şey değil.
Öpüyorum çok.
Ben de.